Çorum Belediyesi Gençlik ve Spor Kulübü sporcuları katıldığı müsabakalarda Çorum'un gururu oluyor. Gençlik ve Spor Kulübü güreş takımı 9-11 Nisan 2021 tarihleri arasında Antalya Göynük ve Kemer ilçelerinde yapılan Gençler Serbest ve Grekoromen Türkiye Şampiyonası'nda Çorum'u temsil etti. Grekoromen stilde 86 kilogramda Tansel Can Örtücü Türkiye şampiyonu, 57 kilogramda Himmet Sandıklı Türkiye ikincisi, serbest stilde 79 kilogramda Recep Bekkaya Türkiye şampiyonu, 97 kilogramda Hasan Taha Küçük Türkiye ikincisi, 86 kilogramda Hakan Satılmış Türkiye üçüncüsü, 86 kilogramda Mertcan Damatoğlu Türkiye üçüncüsü oldu. Çorum Belediyesi Gençlik ve Spor Kulübü güreş takımı Türkiye Şampiyonası'nda takım halinde Türkiye üçüncüsü olarak önemli bir başarıya imza attı. Gençlik ve Spor Kulübü Kickboks takımı ise 8-12 Nisan 2021 tarihleri arasında Antalya Kemer'de düzenlenen 6. Uluslararası Avrupa Kupası'na katıldı. Büyük erkekler 57 kilogramda ringe çıkan Gençlik ve Spor Kulübü sporcusu Abdülsamet Uğurlu, K1 Kontakt branşında Türkiye üçüncüsü oldu.